Bekir Hazar. İmparatorluk. Yunan kraliyet ailesinden Prens Michel de Gris, Sultan Abdülhamit Han'ın vatan hainleri tarafından tahttan indirilmesine çok seviniyor ancak acı bir itirafta da bulunuyor. Bakın ne diyordu Yunan prensi. Genç yaşta tahta çıktığı zaman öylesine mücadele eder, öylesine saldırılara göğüs gerer ve öylesine vuruşur ki sonunda Avrupa devletleri tahta Sultan Abdülhamit bulunduğu müddetçe Osmanlı Devleti'ni yok edemeyeceklerini anlarlar. Onun için Sultan Abdülhamit'i devirmek için ellerinden geleni yaptılar ve tahttan indirdiler. Sultan Abdülhamit düşürülür düşürülmez İngiltere petrol kuyularının üzerine atıldı. Evet, bundan yüz on bir yıl önce gündem belliydi. Abdülhamit Han'ın kök söktürdüğü Batı, Cihan İmparatorundan nefret ediyordu, hasta adam diyordu. Dışarıdan saldırıyor, içeriden devirmek için ne kadar hain varsa sahaya sürüyordu ve başbakanlarıyla, siyasileriyle açıklama yapıyordu o dönemde. Bizim problemimiz Osmanlı halkıyla değil, Abdülhamit'le diyerek. Öyle diye diye koca imparatorluğu ittihatçı hainlerin uşaklığı eşliğinde parçaladılar. Bugün gelinen noktada da şimdi Fransa Cumhurbaşkanı Macron kafa çıkıyor, sorunumuz Erdoğan'la Türkiye halkıyla değil diyordu. yüz on bir yıl önce neyse bugün de oydu, değişen bir şey yoktu. Hedefe aldıkları Erdoğan'ı da devirmek için sayısız girişimde bulundular, hep çuvalladılar. İngiltere Başbakanı William Gladstone, Abdülhamit Han için o bastonunu Karadeniz'e sokar, Akdeniz'i karıştırırdı diyerek zekasının büyüklüğünü anlatıyordu. Bugün de Türkiye Karadeniz'e sondaj gemisi sokuyor, Akdeniz'e kadar her yer karışıyor. Yerli ve milli kaynaklarla mavi vatanda tüm haklarına sahip çıkmak için donanmasıyla diklenenleri rezil ediyor. Fransız gemisini elektroharp teknikleriyle kilitleyince Cumhurbaşkanları Mikron kafa, Türkler gemimize saldırdı diye iftira atacak kadar kendini basitleştiriyor. Türkiye Başkanı o Fransa'nın Cumhurbaşkanını rezil rüsva edip gidicisin diyerek kendi ülkesinde küçük düşürüyor, aşağılıyor. Daha önce aldığı kararlar nedeniyle Macron'u sersem diye eleştiren Fransız yayın organı Mediapart, Mikron kafa Macron'u yerden yere vuruyor. Yok mu bu serseme gerçekleri anlatacak biri diye çağrı yapıyor. Türkiye Akdeniz'de çok önemli bir güç. Ancak biz uzaklardan gelip Türkiye'nin kıta sahanlığında söz sahibi olmak istiyoruz. Türkiye buna izin vermez. Hala bunu anlamayan Macron'a biri bunu net bir şekilde anlatmalı. Macron hata üstüne hata yapıyor, Fransız halkı Macron gibi düşünmüyor diye haykırıyor. Son ankette yüzde on sekize düşen ve lider değil denilerek gidiciliği kesinleşen serseme bir yumrukta Fransa'nın etkili gazetelerinden Le Pion'dan geliyor. Gazetenin yazarı Merchet, anlamsız kararlar alıyor, ne yaptığını kendi bile bilmiyor. Macron, yapacağın çok basit. Erdoğan'la gerilimi azaltacaksın. Yunanistan ve Birleşik Arap Emirlikleri ile ortak adım atmanın Fransa'ya bir getirisi yok.
Birleşik Arap Emirlikleri Macron üzerinden Fransa'yı kullanıyor ancak o bunun farkında bile değil. Sen Yunanistan'la Türkiye arasında en fazla arabulucu olabilirsin. Bunu tercih etmedin ve taraf oldun, Türkiye'yi karşına aldın diyerek Mikron kafanın Fransa'yı içine attığı aşağılayıcı girdaba dikkat çekiyor. Cücük kadar Birleşik Arap Emirlikleri ve Yunanistan'ın bile Fransa'yı kullanır hale geldiğini haykırmak, hatırlatmak ve göstermek gururlu Fransızlar için en aşağılayıcı sözlerdir. Peki bugün Fransa'nın bu aptalca durumlara nasıl düştüğü sorusunun cevabı ne olabilir? Cevabı da Avrupa Parlamentosu'nda genel kurul toplantısında konuşan A B Güvenlik ve Dış Politika Yüksek Temsilcisi Josep Borrell'den geliyor. Türkiye ile zıtlaşarak sorunlara çözüm bulunamayacağı açık. Eski imparatorluklar geri gelmeye başladı. Bunlardan üçü Rusya, Çin ve Türkiye. Bunlar küresel ve bölgesel yaklaşımlarla gelen eskinin büyük imparatorlukları. Bu durum bizim için yeni bir ortam sunuyor diye nara atıyor. Evet, içimizdeki ittihatçı yani batıcı, ülkesine Fransız kalanlara, devletine saldıranlara, görmeyenlere, duymayan sağırlara rağmen Mavi Vatan'ın zenginlikleri ve Türkiye'nin çıkarlarından tek kare ödün vermeyenler sayesinde imparatorluk geri geliyor. Buna inanmayanların başına Josep Borrell kadar düşsün. Bekir Hazar.